Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyi şükür hamdolsun, hoş geldiniz.
Sizi gördük daha iyi olduk. Hemşerilerimizi görünce daha iyi oluyoruz. İşler nasıl?
Şükür.
<clears throat>
Yavaş yavaş oluyor yine biraz şey.
Fiyatlar?
Fiyatlar artıyor hep. İyi değil yani, fiyatlar yüksek.
Neden artıyor? Çünkü üretmiyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü üretime değer vermiyorlar. Bizim meralarımız Edirne'den başlıyor, Çatalca'ya kadar boş. yirmi yıldır biz bize köprü yapın demedik. Tüp tüneller yapın demedik. Viyadükler yapın demedik. Ama bizi sadece vergi alırken de hatırlamayın. Biz, biz vergi kaynağı mıyız sadece? Ver dört lira para ver, vergi veriyorsak bir lirası bize geri veriyor. Yok sayılıyoruz. Bize hayvan te- teşvikleri verin. Biz Türkiye burasını Türkiye'nin Hollanda'sı yapalım. Meralarımızı ıslah edin. Bizim hayvanlarımız otlasın. Yem maliyetleri düşsün. Gelirlerimiz artsın. Türkiye tek başına, Türkiye'de Trakya Hollanda olabilir. Bütün bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor. Ama biz Trakyalılar olarak, Kırklareliler olarak yok sayılıyoruz. Bürokraside yokuz. Devletin hiçbir kademesinde yokuz. İşe, büyük iş adamımız yok. Kendi başımıza, kendi çabamızla, kendi enerjimizle bir şey yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bunu değiştireceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kırklareli'yi Kırıkkale ile karıştırmalarına artık müsaade etmeyeceğiz. Adımızı bile bilmiyorlar.
Bir doğru.
Bu kardeşiniz Kırklareli'nin sesi olacak.
Şansım bitti, bu sondu, uyandım. Hazırım şimdi, benim sıram, benim zamanım.